Hmm, ne yapacağız bizlerle beraber? Zombi, zombi oyununa devam ki ediyoruz. Devam ki ediyoruz ne demek? Uzaylı anneanne demek. Lan bombacı geliyor. İşte bu patlıyor. Dayı. Dayı. İki kişi bunlar. Allah! Kesin iki kişilermiş. Anne! Dayı ne oldu? Abi bir daha. Lan bura açık. Abi şu arkadan mı geliyorlar? Oradan geliyorlar. Lan buradan gelmişler. Bombacı indirip. Dayı buradan mı geliyorlar? Aa, her yerden geliyorlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Dayı. Ya ben seni bir geliştireyim. Ne oluyor be? Amanin. Buradan da geliyorlar. Orayı da açalım. Şöyle bir şey koyalım. Şuraya bir asker koyalım. Yine bir kapıyı açık unutmuşuz. Şimdi bir, üç kapıyı. Bunlar girerse girsin, tek atıyoruz. Ya kesin anneanne adına ya. Bak şuradan geliyorlar. Buradan. Bak işte buradan geliyorlar şey gibi. Ya yapacağın işi şimdi de buradan gelmiyorlar. Ah. Şunları ben bir dikine düşürürsem gelsinler. Abi nasıl geçeceğiz? Şimdi yapabildiğim her yeri tamir edeceğim. Hepsini bir tamir etsin. Gidelim mi? Gel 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 gel.
Kazandık sonunda ya. Oğlum o neydi la? <laughs> Allah. Bir de boss geldi. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Allah. Yine kapıları açık unuttuk. Diğerlerini de öldürsek, sadece boss'a odaklansak daha iyi olacak. Aldık, kolaydı. Bizim çopçu ölmüş ya lan. Bak bu çopçu ölmemiş. Diğer çopçu ölmüş işte. Abi. Şuraladım, arkadan da geliyorlar. İlk önce şuraya bakalım, buradan daha çok geliyorlar. Allah, buradan da geliyorlar. Ya. Abi ama bu şaşırtma oldu. Hayır ya, kaçacaktım. Oğlum, şimdi her yerden geliyorlar. Bir tane burada kalıyordu. Bir yığın. Tamam. Bunları aldık. Bunu alırız zaten. Bunları alırız. Abi bu ne? Bak bak çakala bak çakala. Oğlum bu neydi? Ben bir hızımı arttıracağım. Bir de canımı da arttıracağım. Şöyle de bir tane döktüreceğim. Silahımı da bir şey yapacağım. Artık dokuz yüz. Abi artık uçuyor ya. Şöyle gibi buradan geliyorlar. Heh. Neden arkamdan falan gelmesinler? Dediğim an gelmişler. Neyse kolay oldu bu el.
Al. Ne? Tamam. Arkadaşlar. İyilik verdi anam. Başlayalım. Hadi bismillah. Lan. <laughs> Abi. Sen bir geliş kanka. Abi buradan da geliyorlar lan, ne oluyor? Hmm. Hocam yapma. Öldüm. Ne öyle abi? Asla. Neyse ben videodan sonra yiyeyim. Şem nem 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 var. Ee, şimdi ya zaten max silah. Burada bizim asker alır. İşte bak buradan yiyorlar, geliyorlar. Evet. Ne benim canım kaldı? Lan bir canım kaldı ha. Lan buradan da geldim. Tamam bunlar bizim. Abi her yerden geldiler. Bak sıkıştırıyorlar. Euzu billah. Lan bizim shopçu ölmüş yine. Oha. <coughs> Ahım ahım ahım. Alacağız şimdi. Bunu bir dikene çekersen. Abi. Çok geliyorlar. Bu armutanların zekası da çok abi. Millet, milletin beyinlerini yiye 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 yiye. Albert Einstein'ın beynini de yemişler. Sıkıştırıyorlar lan. Hemen taktiği yapıyorlar. Çünkü bak buradan. Oha. Aldık. Bizim ilk askerler iyi iş yapıyor. Usta diyeceğim brrrr diyebilirsiniz. Uzi alasım var ya. Alayım. Aldım.
Drone aferin. Lan bayağı iyi bu. Bak şimdi. Hı. Eh. Hadi öldürebilirsem kaçabilirim de. Lan adamın işlerinden yemiş. Oha! Ne yapayım ya? Bütün askerlerimi level dört yapacağım. Gel kanks. Max level. Hadi bakalım. Uzi. Genişlet. Yine asker. Yeni diken. Param yetmiyor. Abi. Şunu şuradan geleyim. Oğlum ne ara girdiniz? Dayı! Ne yapacağız ya? Ben diken alayım. Allah. Ne basıyorum ben? Şuna mı basıyorum? Yok. Görevler olmuş. Şunu hemen. Şuraya. Bölümler çok uzun sürüyor. Eh. Arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Nasıl? Öyle şey sıkıştırılmadık. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Bye.